Kazanacağına inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Bence etkili sprint ile bu koşuyu kazanabilir. Favorimdir. Tahir abi. Adam bir hatta iki haftada bir öyle bir altılı yakalıyordu ki araba alıyordu. Temponun süratli başlamasından istifade ederek foto önde geçebilir. Aralıksız bir şekilde idmanlarını sürdürdüğü için çok hazır durumuyla bu koşuyu kazanabilir. Bu kez çok daha hazır bir şekilde bu yarışa katılacak. Zaten potansiyeli yüksek bir pedigriye sahip, güzel de bir eşkale sahip, inatçı karakteriyle çıktığı gibi bitirebilir. En ciddi rakibi ise Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra YouTube yayını yapıyorum. Tabii şu an trafikteyim. Ankara'daki trafik artık İstanbul'daki trafiği aratmıyor. Son birkaç aydır her ne yaşandıysa ne olduysa inanılmaz yoğun. Ben de fırsattan istifade şu girizgahı da trafikteyken halletmiş olayım dedim. Şimdi her cuma akşamı Ferhat Pusa YouTube kanalından videolarım paylaşılacaktır. Bu videolar iki bölümden oluşacak. İkinci bölüm her zamanki gibi cumartesi tahminleri. At yarışı tahminlerim bu şekilde videonun diğer yarısında olacak. Ancak beni heyecanlandıran birinci kısım, çünkü birinci kısmı daha önce yapmadık. Bu da içerikler üreteceğim. Biraz daha at yarışı tahminlerinin dışına çıkarak farklı yönlerini hem anlatacağım hem de at yarışı alanının da dışına çıkarak hayatımla ilgili paylaşımlar yapacağım. Çünkü biz uzun süre düşündük. YouTube yayını yapmaya karar verdik ama içerik ne olsun diye düşündüğümüzde sonra yani bir fotoğraf albümü olsa açsak baksak ya yarış izliyorumdur ya da tahminleri çalışıyorumdur. Dolayısıyla benim dedim hayatım tahmin. O zaman bu yayının konsepti de hayatım tahmin şeklinde olsun istedik. Tabii hayatım tahmin derken bu hikayenin de başına bir gitmek gerekir. Çünkü evet nereye vardığımız, hangi noktada olduğumuz önemli ama bir de geldiğimiz noktaya nasıl ulaştığımızın da önemli olduğuna inanıyorum. Dolayısıyla bu hikayenin başında ben at yarışıyla nasıl tanışmışım? Yani amcam, dayım, bilmem neyim at yarışı camiasından değil. Üstelik ben tahmin vermeye başladığım zamanlarda da öyle dış kapının mandalı gelip de tahmin veremiyordu. Mutlaka hipodromdan birisi olması gerekiyordu. Yani biz o surdaki gediği nasıl açtık? Bunu nasıl başarabildik? Nerede tanıştık? Ne oldu? Bitti. Bunları birazdan sizlere anlatacağım. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Görüşmek üzere. Yıl 1999 Mayıs ayı. Bu arkamda görmüş olduğunuz Demetevler İlkokulu gözümde canlanıyor bakınca. Futbol maçı yapıyoruz çocukluk arkadaşlarımla tabii ki. Rakip oyunculardan Görkem'den topu aldım. Normalde kendi kalecime verebilirdim yani. Öyle bir an vardı. O ikilemi çok iyi hatırlıyorum. Ancak topu kaleciye vermemem benim bütün hayatımı değiştirdi diyebilirim. Çünkü geriye dönüp bakıp noktaları birleştirmeyi severim. Böylelikle bu hikayenin nereden başladığını, nerelerden geçtiğini ve neye vardığını bu şekilde daha net bir şekilde anlarım. Orada da topu kaleciye vermeyip Görkem'in arkasından bir şekilde o artistik hareketle sıyrılıp orta sahaya doğru ilerlerken Tabii Görkem de hırs yapmış. Nefesini ensemde hissediyorum. Karşımdan Halil geliyor. Sol çaprazımdan da Nuh geliyor. Üçü öyle bir anda öyle bir hamle yaptılar ki ben yere düştüğümde sol dirseğim birkaç yerinden kırıldı maalesef. Daha sonra rapor alındı. Okula gidemedim bir süre. Ben de okula gidemeyince ne yapayım? Dayımgilin tüp dükkanına gideyim dedim. Orada da işte kuzenlerim nöbetleşe orada telefonlara bakıyorlar. Bir kuzenimin arkadaşı da dükkanın binasında oturuyor. O kuzenim de kız, arkadaşı da kız. Ben de bu vesileyle o kızla tanışmış oldum. Tabii gel zaman git zaman çocuğuz da böyle duygusal bir şeyler olunca ben de dedim ki ya bu raporumun da bitmesine az kaldı. Buna bir mektup yazayım. Tabii o zamanlar Cengiz Kurtoğlu falan dinlediğimiz için <laughs> mektup yazmaya meyilliyiz. Yazayım dedim. Reddederse zaten bir daha gelmem. Okul başlıyor. Yazdım, işte kuzenimin aracılığıyla ilettim. Ondan gelen cevap açıkçası sürpriz oldu. Çünkü o da bana karşı boş değilmiş. Bunun üzerine işte başımızda esen Kavak Yelleri derken bir süre sonra zaten okulda tatile girdi. Ben de her yazın çalışıyordum. O yazda çalışmam gerektiği için Ankara Demet Evleri bilenler bilir. Cemre Parkı'nda orada bir çardak kafe vardı. Orada işte çıraklık yapıyordum. Aslında bütün işi yapıyordum yani. Komilik de yapıyordum, bulaşık da yıkıyordum, her şeyi yapıyordum o yaşımda. Fakat en düşük maaşı da en düşük parayı da ben alıyordum. Günlük yemeği de ben alıyordum. Bahşişten de pay vermiyorlardı. Neyse, öyle güneşin alnında çalışırken bir gün o kız arkadaşım da işte akrabalarıyla birlikte oradan geçti. Böyle zaten hiç memnun değilim durumdan. O kız arkadaşım da memnun değil, göremiyor. Ben de elimdeki süpürgeyi attım, işi bıraktım. Sonrasında bizim bu tüp dükkanının karşısında işte şu an önüne gelmiş olduğum bu kapalı olan doğalgazcı dükkanı. Burada işe başlamak istedim. Bizim kuzen Yunus'un da onların işte sigarasını falan alıp ne bileyim böyle getir götürünü yaptığı için bu vasıtayla buraya işe girmek istedim. Onlar da beni işe aldı ama ustanın yanına verdiler. Şimdi usta da pursaklara gidiyor. Hayatım boyunca bilmediğim, görmediğim yerlere gidiyor. Ustanın yanında çalışıyorum. Daha dirseğim tam iyileşmemiş. Koca koca şeyi taşıyorum. Doğalgaz peteklerini taşıyorum. Yani ağır iş yapıyorum. Ve bu da benim böyle pek istediğim bir şey değildi. Üstelik bu kız arkadaşımdan daha da uzaklaşmıştım. Bir süre sonra tekrar bir isyan bayraklarını çekip bu defa buradaki patronun kayınçosuyla, o biraz daha genç, yaşça bize biraz daha yakın birisi olduğu için onunla iletişime geçerek dedim ki ya böyle böyle bir durum var, beni buraya alın. O da halden anlayan birisiydi. Gerçekten beni buraya aldı. Yani burada işte sabahları geliyordum. Şu gördüğünüz kepenkler var ya, bunları ben kaldıramıyordum. Yani kilom yetmiyordu. İndiremiyordum da. Şu hemen aşağıda Kardeşler Süpermarket var. Eren abigilin dükkanı. Onlar da birkaç yıl önce galiba taşınmışlar. En son onlar kalmışlar. Onlar da gitmiş. O yardım ederdi her sabah. İşte bültenini alırdım. Çayı koyardım. İşte yerleri temizle. O gelene kadar da o bültene bak. Çünkü at yarışı kuponlarını yatırıyorum sürekli. Ganyan bayisine gidiyorum. Çocuk olduğum için de oyun insanın dikkatini çekiyor. Bu arada işte o dediğim kız arkadaşı da hemen bu dükkanın karşısında. Yani Keyif benim keyif. Burada hem çalış hem buradan penceresinden o kız arkadaşa bak. Hem kuponları yatır gel. Böyle muhteşem buralar. İşte 90'ları nasıl hayal ederseniz öyle bir ortamdı. Ama şu an böyle sanki savaş olmuş da savaştan geriye işte böyle terk edilmiş bir diyar gibi bir hale bürünmüş. Dışarıda insan yok. Bakın yani çoluk çocuk yok. Halbuki buralarda biz o caddenin ortasında bile futbol maçı yapardık. Her yerde bir oyun olurdu. Şen şakrak. Yani muhteşem işte 90'ların müziklerinde bilirsiniz. 90'ların müzikleri çalar her yerde. Maalesef eser yok işte şu an buralarda. Muhtemelen ülkenin birçok yerinde de bu şekilde eser yoktur. Buraya bayağı bir Suriyeli insanlar taşındı. Biz de buradan taşındık tabii. Sokakta kimse yok maalesef. Neyse, sözü daha fazla uzatmayayım. Burada kuponları yatıra yatıra <laughs> at yarışını öğrenmiş olduk. Çünkü buradaki Tahir abi adam bir hatta iki haftada bir öyle bir altılı yakalıyordu ki araba alıyordu. Ya arabalarında kirayı veriyordu. Ya bütün mahalleler işte arkamdaki kalan Ali Eren kuaförü bir tek o kalmış. Karşı tarafta emlakçı vardı. İşte dayım, rahmetli dayımın tüp dükkanı, işte Eren abi orada yorgancı, orada kahvehane. Buradaki bütün esnaf, şurada emlakçı. Herkes at yarışı oynuyordu <laughs> Tahir abinin sayesinde. Yani bu vesileyle benim de bu işe girmemem kaçınılmazdı ve at yarışıyla bu şekilde tanışmış oldum. Şimdi sıra tahminlerde. 28 Aralık 2024 İstanbul yarış programı ile ilgili tahminlerimi sizlere sunacağım. Uzun aradan sonra yarışlar gören 7 numaralı Cross son koşusunda tamamen jokey'in hatasından ötürü kaybetmişti. Bugün eğer jokey bekleme yarışı yaparsa, çünkü stilli rakipleri var, bence etkili sprint ile bu koşuyu kazanabilir, favorimdir. En ciddi rakibi ise pist ayırt etmeden başarılı olabilen ve bu yarışa uzun süredir Ankara'da hazırlanan 5 numaralı Uyanış Anadolu'dur. Bu safkanda temponun süratli başlamasından istifade ederek foto yönde geçebilir. 7-5 benim ön planda tuttuğum isimler. Ekonomik şablonlarda bu iki isime şans verilebilir. Daha sonra yarış hayatının en iyi durumundaki 1 numara Crowned ve de kazandığı yarıştan sonra idmanlarında daha da iyi görünen 8 numara This is the Way normal şablonlarda önereceğim isimlerdir. Geniş şablonlarda ise 3, 4, 2, 6'ya da şans verilebilir. İkinci aya gelindiğinde burada annesi Anatoli gibi Gazi Koşusu şampiyonu bir ismin öz kardeşi olan 5 numara Dream Alliance son koşusunda zamanda yol bulamadığı için kolay bir ikincilik elde etmişti. Daha sonra geri alındı ama aralıksız bir şekilde idmanlarını sürdürdüğü için çok hazır durumuyla bu koşuyu kazanabilir. Yine nitelikli ve kaliteli bir kısrağın yavrusu olan 8 numara Mystic de bu koşuya uzun süredir çok iyi bir şekilde hazırlandı. Dereceli galoplarla hazırlandı. Dolayısıyla iyi yer tutabilirse 8 numara Mystic'ten de birincilik gelebilir. 5-8 ön planda. Ancak daha sonra değişen aksesuarıyla etkili bir performans sergileyen, stile sahip olan 7 numaralı Maşita ve de kaliteli bir tay olduğuna inandığım 10 numaralı Strawberry Lady ön planda tuttuğum diğer iki isimdir. Daha sonra ise 11, 3 ve 1 numaralı safkanlarda şans verilebilir. 3. aya gelindiğinde uzun aradan sonra katılmış olduğu yarışında yol bulma sorunu yaşayan, adeta slalom yapan düzlükte Ve az farkla ikinci kalan Abdi Baba bu kez çok daha hazır bir şekilde bu yarışa katılacak. Zaten potansiyeli yüksek bir pedigriye sahip, güzel de bir eşkale sahip. Bu kadar uygun bisikleti bulmuşken 6 numaralı Abdi Baba'nın kazanacağına inanıyorum ve günün bankosu olarak öneriyorum. Rakipleri ise 9 numaralı Şükrü Bek ve 3 numaralı Alptekin'dir. Bu iki ismi ikililerde de değerlendirebilirsiniz. Dördüncü aya gelindiğinde 4 numaralı Gubaz bu kez önde boş kalabileceği bir grup bulduğu için inatçı karakteriyle çıktığı gibi bitirebilir. En ciddi rakibi ise bu pist ve mesafede acemi aprantisine rağmen kolay kazanarak gerçek gücünü yansıtmaya başlayabileceğini gösteren 6 numaralı Büyük Menderes'tir. Daha sonra ise 2, 5, 7, 8 ve 1 numaralı safkanlara da şans verebilirsiniz. 5. aya gelindiğinde son koşusunda aprantisinin anormal ve bilinçsizce bir tempo vermesinden ötürü kolay kazanabileceği yarıştan yakın farklarla 3. ayrılan 3 numaralı Gonzalo bu kez uyumlu jokey Vedat Abiş idaresinde bu yarışa katılacak. Bakıldığında King Ranger gibi seri stilde bir rakibi var. Keza Run for Up da zaman zaman yarış önlerde kabulleniyor. Fakat Gonzalo illa da liderliği almak zorunda olan bir isim değil. Sprint atarak bekleyerek de kazanabilen bir safkan. Yani bugün King Ranger'ı önde bırakıp Run for Up da hadi ikincilikte gitsin diyelim ki Gonzalo üçüncülükte bekleyip daha sonra temposunu yükselterek kazanabilir. Vedat Abiş bence uyanık bir jokey. Böyle bir hamle yapar diye düşünüyorum. Ve idmanlarında da çok iyi göründüğü için ben 3 numaralı Gonzalo'yu ikinci banko olarak öneriyorum. Fakat alternatif şablonlarda burada rakiplerine de şans vereceğimi belirteyim. Çünkü istediğim taktikte koşmazsa sıkıntı yaşanabilir bizim açımızdan. O yüzden ben alternatif şablonumda başta 4 numara Rosario olmak üzere rakiplerine de şans verdiğimi belirteyim. Alternatif şablonum veya ekonomik normal geniş şablonumu da altılı başlayacağı gün, yani cumartesi günü saat 14.15'te Ferhat Pusa Instagram hesabından veya ganyan.com.tr Instagram hesabından görebileceksiniz. Son aya geldiğimizde 9 numaralı Fırat'un Puella son koşusundaki ikinciliği de aynı günkü diğer Maiden grubunun birincisine göre çok daha iyi bir derece gerçekleştirmişti. Zaten bu kadar süratli bir tempoda yarışı force etmeseydi yarışta kazanabilirdi. Yani çok iyi duruma ulaştı. Bugün biraz daha idareli koşması halinde foto önünde geçebilir. 11 numaralı Zelucci ilk koşusunda Safkan az farkla ikinci olarak son derece başarılı performans sergiledi. Heybetli bir eşkale sahip, güzel bir orijine sahip. İdman durumu da gayet iyi. Dolayısıyla en ciddi rakibidir 9 numaranın. Daha sonra 10 numaralı Sirax ilk koşusunda beklenen performansını sergileyemedi. Geri alındı ve bu koşuya çok daha iyi bir şekilde hazırlandı. Dolayısıyla dinçlikle 10 numaralı Sirax da bu yarışı kazanabilir. 12 numaralı Medgedia bu safkanda yine ilk koşusunda gerçek gücünü yansıtamayan fakat bu koşuya çok iyi hazırlanan bir isim. Dolayısıyla dinçlikle bu safkandan da birincilik gelebilir. Ön planda önereceğim son isim ise 5 numara Electress'tir. Önceki koşusunda bugünkü aksesuarıyla yarışıp dikkat çekici bir 5. elde etmişti. Son dördüncünü beğenmedim çünkü tekrar orada gözlük takılmıştı. Bugün benimsediği aksesuarıyla uygun rakiplerini mağlup edebilir. 9, 11, 10, 12, 5 normal şablonlarda, daha doğrusu evet, bunu alternatifte önereceğim isimler bunlar. Daha sonra burada 8, 1, 3 ve 4 nolda safkanlarda şans verdiğimi belirteyim. Dediğim gibi şablonları Instagram hesabından görebileceksiniz. Ben bu tahminleri Perşembe günü hazırladım. Bunların işte editlenmesi filan Cuma gününü bulacak ve Cuma akşamı Yayında olacak. Bu videoların devamını istiyorsanız adeta sizlerin de bir seferberlik ilan etmesi gerekiyor. Yayını beğenmeniz gerekiyor, alta yorum yazmanız gerekiyor, yayını paylaşmanız gerekiyor. Gidiyorsanız Ganyan bayisine böyle böyle bir kanal var, Ferhat Pusa burada çıkıyor deyip onların izlemesini sağlamanız gerekiyor. Yani bu kanalı büyütelim ve bir ilki başaralım. At yarışının YouTube ayağında çok önemli ve güzel işlere imza atan bir kanalın olabileceğini herkese gösterelim. Tabii sizler destek olursanız, çünkü ben burada kendim söyleyip kendim çalarsam çok fazla bir şey ifade etmez. Dolayısıyla bu şekilde manevi desteklerinizi bekliyorum. Ücretsiz bir şekilde zaten abone olmayı kesinlikle ihmal etmeyin. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Herkese iyi şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın.